Merhaba arkadaşlar. Şu anda markete geldim. Bugün küçük kamyon Leo ile birlikte fırında sebze graten yemeği yapacağız. O şu anda çiftlikte taze sebzeler alıyor. Ben de geri kalan malzemeleri alacağım. Beşamel sos için bana süt gerek, un gerek ve tereyağı.
İşte çiftliğe geldim. Günaydın çiftçi amca.
Ah ah, yeni yumurtalara yer kalmamış. Ah, günaydın Leo evladım.
<laughs> e, ben biraz sebze almaya gelmiştim.
Tabii alabilirsin Leo ama benim şu an çok işim var. Tarladan kendin topla, olur mu?
O, tamam. <laughs> Bir bakalım Ayşe ne istemişti benden? Hmm, aa, havuç. Kasaya atalım. Karnabahar da alalım. O, patatesler de buradaymış. Kırmızı dolmalık biber. Ve brokoli. <laughs>
Heh, yiyin bakalım.
Çiftçi amca, ben ihtiyacım olan bütün sebzeleri aldım.
Tamam Leo evladım, güle güle.
Sana kolay gelsin.
Beşamel sosu hazırlayayım Leo gelene kadar. Önce biraz tereyağı eritelim. Tereyağı ile birlikte un kavuracağız. Hı. Ve süt ekliyoruz.
Ben geldim Ayşe.
Heh. Hoş geldin Leo. Oh, sebzeleri almışsın. Hemen onları yıkayıp doğrayayım ben. Hı. Mis gibi taptaze sebzeler. Şimdi sebzeleri doğrayalım. Tepsiye koyalım. Karnabaharlar, brokoliler, biber. Şimdi havuç ve patates.
Hmm, beşamel sos da kıvamını almış. Hop. Şimdi tepsinin üzerine dökelim. Son olarak üzerine bir de rendelenmiş kaşar peyniri. Şimdi doğru fırına.
Oh, bu fırından harika kokular geliyor Ayşe.
Pişmiş zaten Leo'cum. Hemen çıkartıp servis edelim.
Ho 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 ho. Hmm, yam yam yam.
Yedirmemi ister misin?
Lütfen. Hmm, bu harika olmuş. Hem çok sağlıklı hem de çok lezzetli.